Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber eee Arena P V P bir şey bir şey oynuyoruz. Aga ben azıcık oynadım. Yalan yok, çok güzel. Azıcık oynadım dediğimde bir iki dakika falan işte. Girdim baktım. Güzel oyun harbi gerçekten. Valorant ya da şey hmm, Valorant ya da C S G O oyunları gibi bir tarz oyunlarda işte. Hızından şuradan hmm, vallahi gözükmediğinden işte kartı şey gibi, Big Paintball gibi bir şey bu. Boşluk. Başlıyoruz mu? Aha başladık bak şimdi. ikide bu var. üç, üç yok. bir ile iki var sadece. Koşma tuşumuz shift. Yardırıyoruz. Bu arada sol üstteki, yok sağ üstteki <clears throat> kedicik güzel olmuş mu? Onu da yorumlar kısmına yazarsanız çok sevinirim. Sağ altta canım yazıyor. Oğlum on yedi canım kaldı. R'de mi lan bomba? Yok. Ee, bayrağı sahiplenme. Bayrak nereden? Hadi. Ha seksen A doluyor can. Tarıyorum vallahi rastgele. Görmüyorum ki hiçbir şey. Vurdum. Reloadla bakayım şunu. Şuradan uçarak. Nerede lan? Ha eleman burada. Tarayın lan, tara tara tara. Bir saniye. O B S'ten baktım, kayıt açık, tamamdır. Lan! Bir şey oldu. Allah hak. Yumrukla. Aha yumrukla daldım. Bir şeye bastım. Silah mı attım? Ne yaptım oğlum ben? Bir şey yaptım. Q mu? Yok, Q yakınlaştırma, sol tıkla yakınlaştırma. Aga beni bekle. Ayıp değil mi? Niye tek başına dalıyorsun bakayım? Aga manyak gibi tarıyorum şu anda, öldük. Neyse, hızlı respawn F'ymiş. Hadi aldık emanetleri, çektik, gidiyoruz yola. Şu radar üç tane varmış. Bire basınca etkinleşiyormuş. Yok aha tamam. Aga manyak gibi tarayacağız şimdi. <laughs> Nereden sıkıyor lan bu? Aha aldım. Şu altta yüz elli ya da başka bir sayı yazınca ben alıyorum demek ki oluyor. Yedinciyim. yedi kişi öldürmeyle beraber. Aga bak şimdi.
Abi tara. Aldım bir kişiyi daha. Sekizinciyim. Dokuzuncuyum. Aga arkaya bak, kollayın. Arkadan adamlar gelirse sıkıntı. Tarayın aga. Manyak gibi tarayın. Ha bak burada pusacağım. Adamlar nerede? Ha orada. Eyvallahsın kral, on tane oldu artık. Şuradan bir reloadla. T'ye mi bastım? Evet, T'ye basmışım. Aha. Tam radar çalışıyor. Radar çalışıyor, radar. Eee sıkamıyorum. Lan dur, sıkamıyorum. Lan niye sıkamadım ben demin? Ama adamlar gözüküyor mu? Gözüküyor şimdi. Ben neredeyim? Ele geçirdim. Hayırdır lan, kim kimin mekanını ele geçiriyor? Hayırdır oğlum lan? Hayırdır lan? Aldım da fazla hızlı zıplamıyor. Bastığım tuşlara basıyor sol üstteki hayvan, sağ üstteki hayvan. Kedi olan hayvanda. Kedi olan mükemmel cümle kuruyor. Of, makine miyim ya? Oğlum tutturamıyorum ki. Hadi. Oğlum doldur. Cephaneyi doldur. Rıza baba cephane. Oğlum bir hani adam da gelir beş versus bir atıyorum lan. Makine miyim lan ben yoksa? Dördüncüyüm. Hadi koş. Niye öyle koşuyor? Demin niye koşmadın? Tamam. Bir şeyin kilitlerini açıyorum ama anlamıyorum da. Oyunu da internetten yeni buldum. P U B G şey P U B G ne P U B G'si ya? P U B G ne alaka oğlum? Şeyden işte Roblox en iyi savaş oyunları ya. Ya Toksin, Toksin kim? Toksin niye taramalıya bağladı Toksin? F'ye basınca giriyorum. kırk altı ne? Oğlum inşallah diğer turda adam bizim takımda olur ya. Ölmek istemiyorum. Azıcık daha eğlencesini tadını çıkarayım işte. Lunch beş. dört. beş dört bir şeyler oluyor ama. Agam. Ya nereden yiyorum ben mermiyi anlamadım ki.
Niye koşamıyor benim karakter? Benim karakter felç mi? Ya bir shift'e basıyorum. Hadi on dördüncüyüz yine. Ya ben bir şeylerin kilidini açıyorum ama ne olduğunu da anlamıyorum ki. Hadi al, alam, alamadık. Asist yaptık. Oğlum. Motor soğusun diyor. Motor hadi. Allah hak pistolle. Hadi iki üç beş hasar veriyoruz ama. Ya bana niye sıkıyorsun? Ya niye sıfırlandım? Yeniden yükle fotoğraf makinesi mi? R bir saniye lan. T Y. Tüm tuşlara basıyorum şu an. Aa. Ya ben bir şey yaptım ama. Aha, F'ye basınca yumruğa geçiyor. Gelin lan şimdi. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Gelin lan. Gelin lan oğlum. Gelin lan. Gelin lan, yiyorsa gelin. Yiyorsa gelin lan. Adamın nereden sıktığını görsem daha iyi olacak. Flash gibi gidiyorum ya. Abi seksen üç can. Neyse iyiyiz yine. Hadi. Ben bir şeye bastım ama. Hadi. Gelsenize lan. F'ye basınca yumruğa geçiyor. Allah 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 Allah. Allah Allah. Kaç kişi indirdim lan? <laughs> üç beş kişi indirdim bak. Hangisi şimdi açıldı kilitlerinden? Ee, A K on bin mi? Oğlum niye kilidini açıyorsun o zaman? M on altıdır bak. M on altı A dört bak bu. Elimdeki tam olarak M on altı A dört. Nereden bildiğimi sormayın tabii ki P U B G'den. Hadi. Hadi. Bak. Ben şöyle eğimi iyi alsam tarayacağım ama. Ya bak. Oğlum adam gibi dövüşmek varken kıyıdan köşeden vurunca ne anlamı kalıyor? yetmiş sekiz can. Ya sıkın lan şuna, bir sıksanız oğlum. Ben mi sıkayım her şeyde? Ya oğlum F'ye bas gir işte, ne bekliyorsun ya? Öldüğüm gibi doğur. Doğur işte, ne doğur. Türkçem kaydı ya. Sağdaki kedicikle bunu da yapılmaz ama. Bu gerçekten Roblox olamaz. Aga hile mi uçtu lan demin kafamın önünden? Göklerde kartal gibiyim diye bir. Ya of.
Hadi. Hadi. Ya reloadla lan şunu. Hadi. Üçüncüyüm lan. on altı ama otuz dokuza yetişemem yok. Oğlum. Adamlar orada değil mi? Kafanı çek lan. Aga bak. Sağ sola eğilme yok mu lan P U B G'deki gibi? Kafayı sağa sola çevirme. Lavuğun biri orada pusuyor amma. Hadi uç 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 uç. Aga. Aha dur. Fazla uğraşsam yapabilirim de hadi. Aha tamam, bir daha aldım. Ya aga bak, bu adamlar niye şöyle göklerde kartal gibiyim diye uçuyor ya. Hadi. Hadi. Tarıyorum aga full. Full full tarıyorum. Ya ama benim canım vardı ki. Herhalde oyun algıladı. Bu kadar dibine giremezsin kardeşim diyerekten. Bir ele geçirdi mi? Aha aldım. dört mü olduk? on sekiz. iki kişi almam gerekiyor sadece. Aga her zaman maviler kazanır. Ama bak alıyordum ben adamı işte. F, F ile iki saniye hadi lan. Adamlar nerede Rıza baba? Aga koş gözünü seveyim ya. İki bir yak zoomladık diye ha. Böyle koşacağım bak, böyle böyle koşacağım. Taramalıya bağlar gibi koşacağım. Tamam bir kişiyi aldık yirmi. Gelsene lan. Aga indireceğim amma bak. Hayırdır lan siz? Hayırdır lan Osmanlı torununa mı sataşıyorsunuz oğlum? Yumrukla alıyorum lan. Hadi lan. Hadi lan. Yumrukla alıyorum ulan. Yumrukla alıyorum. Hadi. Hadi. Yumrukla alıyorum lan. <laughs> Yumrukla alıyorum. Tüh be, tam da kafasına indirecektim. altmış kredi kazanmışız. yirmi üç kişi çalışmışım. Yeniden dokuz kere ölmüşüm. En yüksek onu anlamadım. Kaç dakika olmuş videomuz? Vallahi on iki dakika olmuş. Bir tur daha oynarım gibi. Hangar oğlum güzel oymuş lan harbi bak. Kül mü? Çev İnşaat değil bu inşaat. Aga açıldın da madem. M yedi altmış iki nerede lan? Belli de olmuyor ki. Battle Pass ne?
Ödüller talep et. Ver ödülümü. A R elli yedi de keşke gösterseydin ya. A R elli yedi. Neredesin A R elli yedi? İkinci silahlar ha. Birinci. Ha. Ha. Bunlar bir şey anlamadım gibi olmuyor. Bir şey anlamadım gibi değil, anlamadım çünkü. Neyse ben bunu video dışında bayağı bir oynarım ya. Bak aga her yere bak, full mavi. Savaş başlasın Rıza Baba. Savaş başlasın. Rıza Baba savaş başlasın. Hadi. Aga bak şuradaki can şeylerini alsam iyi olacak. Ama siz de bir gözünüzü sev sevdiklerim bir yardım etseniz hani. Ya şu sağda üç bomba falan var. Onları nasıl atacağımı hala çözemedim. Tamam ikide F'de vurmaya geçiyor ve C'de çöküyor. X oğlum. Ben bir şey yaptım silah. Otomatik modundan çıkardım sanırsam. Hah tamam, otomatik moduna geri aldık. Otomatik modundan çıkardım lan silah yanlışlıkla. Al aga. Ya. Savaş başlasın Rıza Baba. Orayı da fethettik, burayı da fethedeceğiz. Fethedemedik. Aga bak dişim bir ağrıyor var. Çok kötü ağrıyor. Dişim koptu. Aga yardırıyorum, yardır yardır. Aldım. Hadi. Hadi. Hadi ama hadi hadi. Aga taramalıya bağla. sekizinci sıradayım. Ya bak. Hepsi aynı. dört sağlığım var. Oradan nasıl vurdun? Aga bak dört. Aa. Bu işe yarıyormuş. Bir de de radar var. Yok. O bir de üçte radar var. Ha. Tamam, radarla radar tespit, radar tespit, radar tespit. Radar tespit, radar bizi öldürüyor radar. Radar arkama bakmıyorum. Arkama baksaydım keşke. Ben neredeyim ya? Neyse şuradan hızlısından bir yerdir. iki kill. Aa, radarım sayılar görevde. Ya şu hayır bir şey bir şeye de sıksanız aga. Gözünüzü sevdiklerim. O adama niye sıkmıyorsunuz da bana fokuslanıyorsunuz? Hile mi o adam yani? Onu mu iddia ediyorsunuz? Aga full tarayın bak. Acımayın. Acıma, full tara. Benim sağlığım yirmi.
on bir nasıl oldum ben ya? Yok, yedinci sırada nasılyım? Konuşamıyorum ki. Oha. Oğlum hile sanacaklar bak, yemin ediyorum. Savaş başlasın Rıza baba. Savaş bitsin. Aga arkadan da taramıyorlarmış. Arkadan da tar... Nereden yiyorum lan ben? Ya bayıl. Ya oğlum bak sana tilt oldum. Gel. Gel gel. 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 Gelsene lan. Öldürdüm. Bak. O konuda rahatım. Öldürdüm mü öldürdüm. Umurumda değil artık. M on altı A dört iyi silah. beşinci seviyeye mi yükseldim ben? Ben ne ara dört oldum üç oldum da ben seviyem yok sanıyordum. Aga bak. Hiç bakmayacaksın. Dümdüz önüne sıkacaksın. Ha tamam lan dur, bizim elemanlarmış onlar. Temiz hocam. Öldü mü yaşıyor mu anlamadım ki. beşte launcher bir şey diyor. beşe bassam. Aga yardır. Aga bak full sıkacağım. Full sıktım. Ben bir şeyler yapıyorum ama ne olduğunu da anlamıyorum. Şunu yenile bakayım. yirmi bir bin param varmış. yirmi bir param varmış. Yok, yirmi bir bin param varmış. Ben niye konuşamıyorum ya? Aha vallahi tara. Vallahi tara billahi. on üçe nasıl düştü? Yok lan sekize düşmüşüm. Aga beşte bir şey var. beşe bastım, ne yaptı? Aha bomba attı. Oha! Roket atar geldi lan elime. Yiyorsa gelin lan şimdi. Şimdi yiyorsa gelin. Yiyorsa gelin. Allah belanı, dört mermi kaldı. Patır patır patlatıyorum lan. Al. Bunu da alın. Bunu da rastgele içimden geldi. Aha tamam, radarı aktifleştirdik. C ile eğil bakayım şurada. Çık lan oradan, çık lan. Korumalı bölgeden çık. Aga. Manyak gibi tarıyorum. Ya bana fokus atmayın artık. Ah. Aga adama bir şey yapmıyorlar. Tüm server bana fokus atıyor. Yardır. Allah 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 Allah. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.